Günaydın herkese, hoş geldiniz. Bir iki dakika galiba geciktim. onun için çok özür diliyorum hepinizden. Sağ olun, var olun. Umarım herkes buradadır, her şey yolundadır. Hoş geldiniz. Günaydın, Rojbaş, bari Lewis, Guten Morgen, Good Morning. Dünyanın her yerine, her yerden katılanlara hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki oradasınız, iyi ki varsınız. Hemen unutmadan şu hatırlatma yapayım. Şu ekranın altında, alt sağındaki kişi figürüne lütfen bir dokunun. Oradan diğer dostları da haberdar edelim. Oradan Twitter'da paylaş falan filan çıkacak. Heh Barbaros Hayrettin boşa gelmedi. Ben de ondan bahsedeceğim zaten bugün. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Hayatımızı e, 90'lardaydı herhalde. Çok hatırlamıyorum ama. Aa iş görüşmesi kolay gelsin. Hep olur hepsi. Boy, hepsi olur. Bugün dünyanın üzerine de konuşacağız zaten. Hepsi olur merak etmeyin. Dünyanın derdi bitmez. Onlara takılırsak bu ömür rahat geçmez zaten. Barbaros Hayrettin diye bir adam vardı. Benim yaş kuşağımdakiler iyi hatırlar çünkü hayatımızı kararttı. Yani o maruz kaldığımız kötü müzik döneminde God Morgan diye mi okunuyor İsveç'te? İsveççe'de ya da. Ee, eğer öyleyse tamam. Heh, bugün onu konuşacağız işte. Bakalım Barbaros Hayrettin ne? Bizim liderimiz arasından, e, Seattle'a da günaydın, bizim liderimiz arasından bir köprü kurmaya çalışacağız. İkisinin de söylediği aynı, ve ikisinin söylediği de aslında aynı derecede saçma. Barbaros Hayrettin'in söylediği şarkı 90'ların ortası falandı yanlış hatırlamıyorsam Dobrutro. eee o kadar kötü bir şarkıyla çıktı ki klibini belki hatırlarsınız böyle kocaman gözlüklerle yani dalgıç gözlüğü gibi saçma sapan gözlükler abuk sabuk bir kıyafet elbette herkesin istediği gibi şarkı yapma özgürlüğü var ama bu kadar kötüsünü yapıp defalarca kulaklarımızın ırzına geçmeyi kimsenin hakkı yok. Ve bu dönem bahsettiğim dönem hani bugünün benim yaş kuşağımdaki insanların müzik zevkleri arasında ciddi bir sallantı varsa yani zaman zaman uçlardan uçlara kayıyorsa müsebbiplerinden biridir e, ee, yani ironik olduğu tartışılır çünkü bence şöyle oldu o şarkının üzerine bir takım fikirler bina edilmeye başladı yani ben şuna hiç inanmıyorum o şarkı mesela hep şöyle söylenmişti o dönemde işte Süleyman Demirel'e rahmetli Demirel'e atıfla ben sizin babanızın ben ne dersem olur ama şarkının sözleri diskoya gideceğim gazinoya gideceğim hop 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 zıp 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 falan gibi bir şey hatırlayabildiğim kadarıyla Bulgarca bilmiyorum keşke bilsem. Ee, ne kadar çok insanın dünya üzerinde dilini konuşursak, o kadar rahat anlaşma imkanımız olur. Keşke 300 dil bilsem. Keşke bütün lehçeleri konuşabilsem. Ee, ama yok öyle bir şey. Siz yardım ederseniz, bizim bahsettiğimizden, bizim bahsettiğimiz, bizim kullandığımız dille, bizim yazılışımızla söylerseniz. Yok az önce bir yazı geçti hani o kadar kötü olsa bahsediyor olmazdınız değil. Öyle bir şey yok. Yani bu, bu mantık reklamın iyisi kötüsü olmaz mantık ki hayatım boyunca inanmadım ben böyle bir şey. Size de inanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü o zaman her türlü kötülük, her türlü müptezellik kabul edilebilir demek. Üzerinde konuşulmaksa eğer kriter. Doğrusu bu değil. Biz bugün neden bunu konuşacağız? Çünkü dün Cumhurbaşkanı Erdoğan 22. Muhtarlar Toplantısı'nda bir konuşma yaptı. Hani dün sabah hatırlıyor musunuz? Konuştuk, şöyle bir şey konuştuk. Uluslararası politikayı, dış politikayı hayatları boyunca bulundukları yeri terk etmeyecek insanlar. Gidip uluslararası ilişkiler dinliyorlar. Ömürlerini tıp fakültesinden mezun olurken insanlar arasında hiçbir ayrım yapmayacaklarına yemin etmiş. Hipokrat yemin etmiş insanlara gidip insanlar arasındaki ayrımcılığı körükleyen o böyle bu böyle denilen şeyler anlatılıyor. Neden diye konuşmuştuk dün ve gerekçesini de şöyle koymuştuk ortaya. Çünkü bu insanlara bunları anlattığınız zaman onlar soru sormuyorlar. Yani bir doktor oraya tıpla ilgili bir şey konuşmaya gittiği için ağzını açmıyor. Keşke açsa dün sabah da söylemiştim keşke açsa benim inandığım bu değil ben Hipokrat yemin ettim insanları ayıramazsınız ben de ayıramam diyebilse keşke. Muhtarlar der mi? Hayatta demez. Bak mesela buradan bir arkadaş sen kimsin? Hemen sizi dışarı alalım. Bunu sağda solda orada boşlukta yuvarlanan arkadaşlar var onlara söyleyin. Sorun onlar yardımcı olacaklardır. Tecrübeliler var aralarında çünkü. Ve bu insanlara yapılan konuşmalar sürekli olarak benzer nitelikler kazanmaya başladı. Devletin nitelikleri, özellikle devletin nitelikleri tek bir kişi üzerinde toplanır gibi. Fatih'in, Fatih Sultan Mehmet'in yayınladığı nizamnamede internet üzerinden de araştırabilirsiniz ama yapabilirseniz uzun çarşılığın kitaplarını tavsiye ederim. Yani Osmanlı tarihi üzerine okursanız Fatih nizamnamesi ile Osmanlı'daki ciddi kırılmayı yani padişah geleneğini yani bugün anlatılan bugün üzerine bir şeyler bina edilmeye çalışılan tek adam Tartışılmaz lider, zıllullahü'l-alem diye tarif ediyordu. Allah'ın yeryüzündeki gölgesi diye tarif ediyor Fatih. Kendi nizamnamesinde kendini. Eğer oradan bakarsanız bugün görünen, anlatılmaya çalışılan vazgeçilmezlik ilkesinin nereye oturtulmaya çalıştığını da anlayacaksınız. Sözleri şöyle bir okuyalım. Hepsini okumayacağım merak etmeyin dayanamayacağım. Dünkü gibi e, bilgisayardan açmak da yok. Çünkü laptoptan açınca, laptoptan açtığımız zaman buraya da geliyor. Oo, sen ne diyorsun? Vay güzel kardeşim. Neyse servis erken bırakmışlar bugün. Buyurun karıştıralım kitapları. Bu devletin niteliği tartışılırken yani biz devletimiz nasıl daha iyi bir devlet olabilir? Burada da sürekli konuşurken nasıl daha iyi bir devlet olabilir? İnsan haklarına, hukuka, demokrasiye nasıl daha inanır, daha fazla onun üzerinden yürür bir devlet olabilir diye tartışırken dün Cumhurbaşkanı Erdoğan devlet benim dedi. Devlet benim dedi. Platon'un Platon'un anlattığı devlet böyle bir devlet değil. Devlet benim dedi ama bunu nasıl söyledi biliyor musunuz? Terörle mücadeleden başladı konuşmaya. Yani işte terör senin yüzünden devam ediyor gibi e, atıflar var. Bunlar doğru değil deyip sıyrılabileceği için, sıyrı, sıyrılabileceği yerde bunu yapmayı tercih etmedi. Devlet benim diyerek aslında kafasındaki hükmü ...çok daha net bir şekilde ortaya koydu, bizimle paylaştı. Eski Türkiye'nin, Amerika'nın Türkiye Büyükelçileri biliyorsunuz, Ankara Büyükelçileri... ...bir demeç verdiler ve burada Erdoğan'ın giderek tek adamlaşmasının... ...Türkiye'nin demokrasisi önünde çok ciddi bir engel olduğunu söylediler. Bununla da kalmadı, dün çıkan bir takım gazetelere de arıza yaptığı için... ...ki bu çok sıradan bir şey bizim için, yani arıza yapmazsa zaten acaba bir şey mi var... İyi mi, sağlığı yerinde mi diye düşünmek zorundayız. Verdi, veriştirdi. Karşısında da gözü kapalı, her şeyi alkışlayan muhtarlar olduğu zaman rahat davranıyor biliyorsunuz Cumhurbaşkanı. Onlar da bir nevi böyle hani e, dertleşme programı, asker mektubu okunur gibi dinliyorlar. Arada coşup alkışlıyorlar, bağırıyorlar falan. Cumhurbaşkanı da coştukça coştu ve şöyle dedi. Dedi ki, 2002'den önce Türkiye'de terör yok muydu? İlk giriş cümlesi bu. 2002, 3 Kasım seçimleriyle. AKP'nin iktidarının başladığı yıl biliyorsunuz. Burada. Terörün Türkiye'de mazisi 35 yılı buldu. O zaman terör esiyordu. Tayyip Erdoğan da ülkenin başında değil. Onu neyle izah edeceksiniz? <laughs> Tayyip Erdoğan gitsin demek. Buraya dikkat lütfen. Bizim tüm siyasetimizi, tüm çalışmalarımızı üzerine bina ettiğimiz milletimizin, bayrağımızın, vatanımızın, devletimizin tek olması anlayışı yıkılsın demektir. Şimdi biliyorsunuz bu dörtleme hani Cumhurbaşkanı'nın mitinglerinde de çok sık kullandığı sözlerdir. İşte tek bayrak, tek devlet, tek millet falan filan, tek din. Hatta bir konuşmasında bundan herhalde 6 sene önceydi. Ağzından şöyle bir laf çıkmıştı. Tek dil diyeceğine tek din demişti aslında. Bir AKP grup toplantısı sırasında. Bekliyor diyor ki bu kardeşiniz 62 yaşını geride bıraktı. Allah ömür verdikçe hizmet etmeye devam edeceğim. Bakın bu bakış çok sakat bir bakış bir kere. Neden biliyor musunuz? Devlet benim dediğiniz zaman devletin bütün organlarına yani yönetimin her şeyine siz karar vermeyi planlıyorsunuz demektir. Ama bu bir gaf değil Duygu Hanım. Bu bir gaf değil. Gaf olsa anlaşılır bir şey. O yüzden cümlenin devamını okudum. O yüzden devamını okudum. Hani ağızdan çıkmış tek bir yanlış söz belki sonra toparlamaya çalışılabilir. Ama burada bir kurgu var. Bu bilinçli söylenmiş. Ve biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı Prompter dediğimiz, otokuu dediğimiz, spikerlerinde kullandığı, konuşurken yazıların aktığı, yani metnin ne söyleneceğinin aktığı yerden konuşuyor. Onlara bakarak konuşuyor. Yani bu e, irticalen yapılmış bir konuşma değil. O yüzden biz böyle bakmak zorundayız. Subliminal bir mesaj da değil bu. Yani zihnin, bilincin altından gelen bir şey de değil. Son derece net. Benim iddiam bu. Bundan sonra bunu çok sık duyacağız biz. Burada ısrarla dört buçuk aydır diyorum ya Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu saatten sonra partide ikinci kişi olmamasına ihtiyacı var. O yüzden artık tasfiye başladı AKP içinde. Size örnek verdim. Geçen hafta içinde İstanbul'da Periskop açık oturumunda sevgili Sedat ve Kadri ile yaptığımız açık oturumda orada da istatistikler verdim. Bunlar benim muhabirlik dönemimden çıkarttığım istatistikler. Yani 2002-3 Kasım seçimlerinden 2007'ye gelinirken 2007 seçimlerinden çıkan parlamento sonucu ilkinin %43'ünün ün, 43 değişmesiyle bitti. İkinci seçim 2007 ile 11 arasında %76'sı değişti parlamentoda AKP grubunun. Böyle bakacak olursak bugün bahsettiğimiz parti AKP falan değil. AKP değil bu parti. Bu başka bir şey. Ne kurucularından eser kaldı ne o günkü görüş her neydi ise. Ee, orada anlatılan parti bu değil. Tek olmaya ihtiyacı var. Çünkü artık anlatmaya da başladı. Çünkü kafasında şöyle bir yapı var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Başkanlık sistemi de bunun için olmamalı işte. Defalarca söyledim, defalarca anlattım. Başkanlık sistemi bunun için olmamalı. Çünkü orada bahsedilen şey bir denetleme mekanizması. Yani Amerikan tipi çift meclisli, bir senato bir meclisli bir yapı bile olsa asla onların kullanılmayacağı bir düzenden bahsediyoruz biz. Çünkü buradaki bakış tamamen Yayının başında size anlattığım Fatih Nizamnamesi'ndeki zıllullahül alem yani Allah'ın yeryüzündeki gölgesiyim bakışı. Ben, ben varım bakışı. Ve ben ne dersem o olur bakışı. Barbaros Hayrettin'in şarkısı kadar saçma bir bakış. İçinde belki devamında diskoya gideceğim, gazinoya gideceğim falan demiyor ama bu kadarı yeterli. Bu kadarı yeterli. Ne bu? Ne oluyor arkadaşlar? Hayırdır? <laughs> Aşağıda yine kopmuş gidiyor ortalık ama neyse onu konuşuruz. E elbette işte şimdi geleceğimiz yerde orası. Bizde başka dünya dillerinde var mıdır bilmiyorum ama sizler hani eğer biliyorsanız lütfen yardımcı olun bana yaşadığınız yerlerde yurt dışında. Şey uçmaz mürit uçurur sözü bir tek bizim dilimizde var bir tek bizim dilimizde var. Şey uçmaz, mürit uçurur. Siz ne kadar gazlarsanız, büyüklüğüne ne kadar ikna olursanız o kadar çok söylemeye başlarsınız. Ve büyüklüğüne ikna olduğunuz kişi de şişmeye başlar zaten. O egonun durdurulma şansı yok ondan sonra. Ama buradaki bakış yanlış bir bakış. Neden biliyor musunuz? Artvin'in tepelerine çıkarken insanlar ağaç kesmek üzere, orada herkesin önüne çıkıp devlet dediğim kim, devlet benim diyen o yaşlı teyzenin söylediği bunu çürütüyor. Çünkü devlet dediğimiz şey, bizler varsak var. Devlet dediğimiz şey, içinde yaşayanları, insanları, ona inananları olmazsa yok. Bugüne kadar böyle bir örneği yok. Siz şöyle bir şey gördünüz mü? Ee, tek başına devlet ilan edip varlığını devam ettiren biri. Devlet dediğiniz şey ne ki? Nedir? Dün sabah konuştuk burada. Hani birileri Türkiye'nin gerçekten yapısını... <laughs> Bu ne ya? ne anlatılıyor aşağıda? Hakikaten ilginç. Devlet dediğimiz şey, bugün siyasi yapı içinde devlet dediğimiz şey, işte bir parlamentosu olan varsa, değilse hani kraliyetle yönetiyorsa ona da ihtiyacı olmuyor. Kendi adına para basabilen, insanların yaşam düzenini kollayabilen, koruyabilen, e, hani belirli uluslararası düzlemde olmasına da çok gerek yok. Böyle düzlemlere çıkmayan devletler, devletçikler de var çünkü dünyada. Bu kadar bir şey. Ama içinde yaşayan olmadıkça, içinde o devlete inanan olmadıkça devlet dediği diye bir şey yok. Olamaz. O yüzden bu bakış yanlış. O yüzden bu bakış Barbaros Hayrettin'in şarkısı kadar saçma bir bakış. Ben varım. Devletin birliğini ben temsil ediyorum. O zaman şimdi hatırlatma zamanımız değil mi? Burada defalarca bağıra bağıra söyledim ben. Anayasanın, şu anda elimizde olan anayasanın hep konuştuğumuz gibi evet faşizan bir anayasa. Evet hak yoktur, ödev vardır mantığıyla hazırlanmış bir yasa yasa. Ama şu anda elimizde bu var. Uygulamak zorundayız. Çünkü bizim anayasamızda diyor ki hiçbir yasa kaynağını anayasadan kullanmayan bir yetki ortaya koyamaz. O zaman ona inanacağız. Orada Cumhurbaşkanının görev yetkileri arasında devletin birliğini beraberliğini temsil eder diyor. Eğer buysa sayın Cumhurbaşkanının kastettiği, yani buradan bahsettiği milletimizin, bayrağımızın, vatanımızın, devletin, devletimizin tek olması anlayışının yıkılması. O zaman buna uygun davranmasını istemek zorundayız. Çünkü burada bahsettiği teklik sadece yüzde elliye yönelik teklik. Diğerlerini yok sayan, insanları ayıran, bölen, terörist gören, suçlu gören, peşinen suçlu gören bir anlayış. Bahsediyorlar işte bakın aşağıdan da geçiyor şu anda. Bir yabancı akademisyen Türkiye'den dün apar topar sınır dışı edildi. Gerekçesi ne biliyor musunuz? Adliyeye girerken cebinde bulunan bir partiye ait Nevruz kutlama davetiyesi. Bahsettiğim parti mecliste temsil edilen, yani yasal zemini olan. Yani son seçimde 6 milyon oy almış HDP. Onun cebinde bulunduğu için, resmi çağrısı cebinde bulunduğu için Sınır dışı edildi. Apar topar. Polis eşliğinde uçağa bindirildi. Sanki o tünelden kaçacakmış gibi. Neden? Devletin tekliğinden, birliğinden bahsedilen, anlatılmaya çalışılan bu da o yüzden. Benim gibi düşünmeyen hiç kimse bu devletin birliğinde yer alamaz demek. Terör tanımını genişletelim. genişletelim. İnsanlara cebir yoluyla, şiddet yoluyla, zulüm yoluyla, baskı yoluyla yapılan her şeyi terör tanımı içine alalım. Sonuna kadar varım. Da... Bizim terör tanımımızda var zaten bu. Niye genişletiyoruz o zaman? Çünkü dert o değil. Bakın diyor ki, e, terör örgütleriyle ilgili, e, bir dakika, bir dakika. Efendim köşe yazarıymış, düşüncesini belirtiyormuş. Lütfen dikkat. Efendim köşe yazarıymış, düşüncesini belirtiyormuş. Ne olursa ol, beni bağlamaz. Bağlar Sayın Cumhurbaşkanım. Bal gibi bağlar. Çünkü burası kimsenin rahat rahat at at oynatabileceği bir yer değil. Dün de söyledim, bizim üzerinde oturduğumuz medeniyet, gelişim, uygarlık adına ne derseniz diyeyim, dün akşam üstü kurulmadı. Sizinle de var olmadı. Hani diyorsunuz ya 35 yıl önce Türkiye terörle mücadele ediyordu, ben o zamanlar yoktu, neden bana bağlıyorsunuz diye. İşte bağlanacak yönü, bugün uyguladığınız yönetim sistemi, bugün sergilediğiniz yönetim. Bunun için eleştiriliyorsunuz ve eleştirileceksiniz çünkü bu yapının sahibi sizsiniz, bu yapının müsebbibi sizsiniz, elbette sizi eleştireceğiz. Hani o gencecik yakınını toprağa veren adamın söylediği gibi, ben lanet etmeyeyim de size lanet etmeyeyim de bakkala, mahalle bakkalına mı lanet edeyim diyor ya, biz ne yapalım, kime söyleyelim? Böyle bir iddianız var, ben tekim, ben devletim diyorsunuz, o zaman devlet eleştirilirken de siz eleştirileceksiniz, ağzınızı açmayacaksınız buna. Ve bunu gazeteciler, yazarlar yapacak. Sokaktaki insan da yapacak. Sokaktaki insan da yapacak bunu. Ama şu bakışın yanlışlığını biz her yerde söylemek zorundayız. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Buna ikna olmamak, buna alışmamak zorundayız. Çünkü buna alışırsak eğer sorgulamaktan vazgeçeriz. Zaten istenen de bu. Yani hünkârım denilmesi birilerine. Yani birilerinin sorgusuz sualsiz hayatlarımıza yapacağı her müdahalenin kabul edilmesi demek. Yani dördüncü muradın içki yasaklarının örneğin başlaması demek. Sadece içki de değil iş. Yani sokakta hiç aklınıza hayalinize gelmeyecek insanların dolaşması demek. Devlet adına, devlet bir kişi burada. Benim, benim diyor çünkü çok açık. Oysa biz biliyoruz ki devlet biziz. Biz yoksak devlet yok. Bu çok yanlış bir bakış. İkna edilmemi, edilmeye çalışılan bakış bu işte. Bunu sorana dava açma şansı yok kimsenin. Neden yok biliyor musunuz? Bu toprağın binlerce yıllık kültüründe yok çünkü bu. Biz ne olduğumuzu çok iyi biliyoruz. Hallacı Mansur'dan beri onun söylediği enel hak sözünü yanlış anlamış adamlar bunlar. Enel hak sözünü yanlış anlamış. Ben tanrıyım sözünü. Tanrı kendini eş tutmak gibi anlamış. Tanrı benim içimde anlayışını algılayamamış, algılamak istememiş insanlar. Çünkü öyle baktığınız zaman çok daha rahat yürüyor. Kitleler size daha rahat bir ediyor. Korkuyorlar çünkü. Korkuyorlar çünkü. Sizin gadrinize uğramaktan korkuyorlar. Biziz. Biz yoksak devlet yok. Hallacı Mansur'un boş yere söylediğini düşünmeyin o sözleri. Ne olur öyle bir şey değil. Hayyam ne diyor? Hayam ne diyor? Yani yaşamın varlığı insan üzerinden varsa eğer, bütün bu yapılar tek tek sorgulanmaya mahkum. Bunun kaçışı yok. Diyor yani Hayyam, ben olmayınca bu güller, bu serviler yok. Kızıl dudaklar, mis kokulu şaraplar yok. Sabahlar, akşamlar, sevinçler, tasalar yok. Ben düşündükçe var dünya. Ben yok, o da yok. Bu da yok. Emin olun yok. İnanmayacağız böyle şeylere. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için, beni evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz için, lütfenip benim çalışma odama misafir olduğunuz için ama en çok değer verip dinlediğiniz için, görüşlerinizi benimle paylaşmaya değer bulduğunuz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız, iyi ki oradasınız. İyi ki birlikte bir şeyler konuşup tartışabiliyoruz. İyi ki her söylenene inanmıyoruz. Bugün bu haberler üzerine beş dakika sonra tekrar konuşacağız. Neden konuşacağız biliyor musunuz? Bu haberler eskiden medyanın medya olduğu günlerde bu başlıklar birinci sayfaya taşınırdı. Artık taşınmıyor, içerilere gizleniyor. Neden? Devlet kim? Devletin kim olduğuna inanıyorlar. Ondan işte. Ama ne diyor Hayyam unutmayın. Ben varsam var dünya, ben yok, o da yok. Devlet de öyle. Biz varsak var. Devlet biziz. Bir yarım saat kadar sonra medyascope.tv adresinde izleyebilirsiniz bu yayını. Ben de bir 5-10 dakika içinde burada olacağım. Gazetelerle geleceğim. Gazetelere bakacağız. Neleri yazmışlar, neleri yazmamışlar. Neleri yazar gibi görünüp böyle etrafından dolaşmışlar. Antin kuntin işlerle uğraşmışlar. Hepsini eğip bükmeden, patron kızar mı demeden, patroncum seni üzdüm mü, ben bu işlere nereden girdim diye hüngür şakır ağlamadan. Hepsini açık açık konuşacağız ve elbette hakaret etmeden, kimseye küfretmeden. Kimseyi yok yere suçlamadan yapacağız bunu. Çünkü bizim beynimiz var. Çok iyi biliyoruz ki yaradan. Bunun içine beyni sadece iki kulak arasında havadan dolayı ceryan olmasın, yani gidiş geliş daha zorlaşmasın diye koymamış. Kullanmak üzere koymuş bunları. Ve kullanacağız. Biz hepsini kullanacağız. Sonuna kadar korkmadan, yılmadan kullanacağız. Yumurtalar da gelsin. Servisleri gelir ama daha var onların. İki tanesi geldi işte sabah. Valla Fatih Altaylı Hani dün söyledim ya hepimizin e, Arapça bilmesi artık şart gibi. O ısrarla söyleniyor. Her konuşmanın içine Arapça bir şeyler sokalanıyor sürekli olarak. E, Men dakka dukka derler Araplar. Çok söylerler bunu. E, çok fazla çevirisi var. Arapça üzerinden çok fazla çevirisi var. Ama en çok söylenen şu çalma kapımı çalarım kapını. Öyle çevirirler Türkçe'ye genelde. Başka çevirileri de var elbette. Ama... Ben her zaman için, bıldır ki yediğin hurmalar sözünü daha çok severim, daha çok kullanırım. Bıldır ki yediği hurmalar zamanı gelince tırmalamaya başlıyor insanlara. Çoğu zaman bahar bile beklemeye gerek kalmıyor bunun için. Hurma bir anda tırmalamaya başlıyor. Çok insanın ağır var, çok insanın gözyaşı var, çok insanın dinlediği, duyduğu, hepimizin duyduğu şeyler var. Hani ben o anketten 3-5 puan alayım, öbür tarafı ekleyeyim, hallederiz. Hatırladık, değil mi? Yol açık olsun, güle güle e, gitsin. Ben ben kendi adımı özlemeyeceğim yani. Sizi bilmiyorum, okumuyordum da zaten. E, ama ne düşünürsünüz bilmiyorum. Bundan sonra muhtemeldir ki bir internet sitesi üzerinden o da çok büyük demokrat kesilecektir. Bakalım görürüz. Neyse bizi çok ilgilendirmiyor. Ben 5 dakika sonra burada olacağım. Siz de gelirseniz konuşuruz. Gelmezseniz de canınız sağ olsun yarın sabah saat 9'da ben ölmez sağ kalırsam burada olurum. Burada olacağım. Siz de eğer orada olursanız bir anlamı olacak çünkü oturup konuşabileceğiz. Her zamanki gibi. Bence çok boş konuşuyorsunuz ya valla ben epeyce şey yaptım tahammül ettim ama hani isim de sahte görüntü de sahte çok büyük ihtimalle. Başka bir yerde gezin siz. Hani profil foto fotosu dandik de burada mesela bu yayını izleyenler arasında Öyle bir yarı çıplak kadın fotoğrafına kanıp takibe başlayacak falan kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Yanlış yerdesiniz, yanlış örnekleme içindesiniz. O yüzden ben size e, hani çok kullanılan amiyane tabirle ticari bekleme yapma diyeyim. Sağ taraftan ayrılın lütfen. E, burası park edilecek bir alan değil. Hadi görüşürüz sözü çok uzattık. Unutmayın eğer 5 dakika sonra müsaitseniz buraya yayına bekliyorum değilseniz yarın sabah 9'da oturup konuşmak üzere bekliyorum hepinizi. Eğer biz konuşmazsak bu abuk sabuk konuşanların sesleri çok yüksek çıkıyor. Ve haklıymış gibi görünüyorlar. Oysa biz çok iyi biliyoruz ki yalan söylüyorlar. Öyle bir şey yok. Bizim binlerce yıllık geleneğimiz bile gösteriyor bunu. Hayyamın dediği gibi. Ben varsam var dünya. Ben yok, o da yok. Ve hepimiz bir arada olduğumuz sürece gücümüz var bizim. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.